Arkadaşlar merhabalar. Bugün size iki kurumun devlet memuru alım ilanından bahsedeceğim. Birincisi dokuz Eylül Üniversitesi kendi hastane bünyesinde tam yüz kırk sekiz adet hastane personeli alacak. Kim var bunun içerisinde? Fizyoterapisti var, hemşiresi var, sağlık teknisyeni var, röntgen teknisyeni var. Tabii ki hangi bölüm mezunu olan arkadaşlar girecek buna, katılabilecek. Hemşirelik, fizyoterapist, rehabilitasyon, ilk acil yardım, tıbbi laboratuvar, anestezi, radyoterapi, tıbbi görüntüleme bölüm mezunu olan arkadaşlarım kulak kabarsın, onlar başvuru yapabilecek. Sonrasında Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı için uzman personel ve iç denetçi alımından bahsedeceğim. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim. dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi yüz yirmi hemşire alacak arkadaşlar. Son başvuru on dört Ocak iki bin yirmi bir. Başvurunuz online olarak arkadaşlar w w w nokta d e u nokta edu nokta t r adresinden başvuru yapacaksınız. Nasıl olacak? Bu adresten başvuru formunu indireceksiniz. Dolduracaksınız ve bizzat şahsen dokuz Eylül Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na gidip başvurunuzu yapacaksınız. Ben biraz araştırdım. İlanda aynen şu ifade var arkadaşlar. K P S S P üç ve K P S S P doksan üç sınav puanı olmak yazıyor. Yani burada belli bir baraj belirtmemiş. Tabii ki buradaki baraj arkadaşlar belirtmese bile altmıştır. altmışın altında olan arkadaşlar için belki bir ihtimal ama altmış ve üzeri alınabilir. Çünkü başvuru yapan adaylar içerisinde tabii ki en yüksek puandan aşağı doğru alım gerçekleştiriliyor. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Bakalım pozisyonlar nasılmış arkadaşlar. yüz yirmi hemşire, sadece lisans hemşirelik bölüm mezunu olması yeterli. P üç sınav puanı almak diyor. Dikkat edin. Bir fizyoterapist, lisans fizyoterapist ve rehabilitasyon bölüm mezunu olması, K P S S P üç sınav puanı yeterlidir. dört sağlık teknikeri, ön lisans ilk ve acil yardım bölüm mezunu olması gerekiyor. Yine dört sağlık teknikeri, ön lisans tıbbi laboratuvar bölüm mezunu olması gerekiyor. üç adet yine sağlık teknikeri, ön lisans anestezi bölüm mezunu olması gerekiyor. bir adet yine sağlık teknikeri, ön lisans radyoterapi bölüm mezunu olması gerekiyor. on iki adet röntgen teknisyeni alınacak. Ön lisans tıbbi görüntüleme bölüm mezunu olması gerekiyor. üç adet yine röntgen teknisyeni alınacak. Bu arkadaşlar da ön lisans tıbbi görüntüleme bölüm mezunu olması gerekiyor. Bunları nerede kullanacaklar? Ameliyathanelerde skopi çekimlerinde kullanılmak üzere diye ibare var. Bu skopi çekimi arkadaşlar, doktorlar ameliyat esnasında ameliyat yaparken orada bir röntgen cihazı var, anında görüntüleme, onu kullanacak bu arkadaşlar inşallah. Diğer bir alıma baktığımızda ise Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı arkadaşlar.
Uzman personel ve iç denetçi alıyor tabii ki büro memuru adı altında. Başvuru tarihi yirmi beş Ocak iki bin yirmi birden on bir Şubat iki bin yirmi bire kadar sürecek. Başvuru şekli ise ajans sinav basvuru nokta sanayi nokta gov nokta tr adresinden yapılacak. Arkadaşlar bu ajans merkezi Van'dır. Çalışma alanı, faaliyet alanı Bitlis, Hakkari, Muş ve Van illerinde gezip dolaşmaktadırlar. Tabii ki kurum nerede isterse sizi orada çalıştıracak. Buna kimler başvurabilir? Uzman personel ve denetçi dedim size. Uzman personellerden özellikle arkadaşlar K P S S puanı ile alım yapanlar için, bir de K P S S'siz alım yapanlar için olmak üzere iki kısma ayrılmış. K P S S puanı ile alım yapıyorsa eğer bu puanınızın özellikle iktisat, işletme ve maden mühendisliği bölüm mezunları için arkadaşlar seksen ve üzeri olması isteniyor. Bir de yabancı dil sınavından son altı yıl içerisinde yetmiş ve üstünde bir puan almış olmanız gerekiyor. K P S S'siz alım için ise elli yaşını doldurmamış olmanız, şu alanlarda ise en az beş yıl çalışıyor olmanız, pardon çalışmış olmanız gerekiyor tecrübe ile alım yapıldığı için. Planlama, programlama, proje, üretim, tasarım, strateji geliştirme, izleme, değerlendirme, tanıtım, danışmanlık, şehircilik, çevre, araştırma geliştirme, bilgi ve iletişim teknolojileri, finansman, insan kaynakları yönetimi, uluslararası ticaret. Tabii ki bu kişilerde de yine yabancı dil sınavı şartı aranmış. Son altı yıl içerisinde yetmiş ve üzeri bir puan almış olmanız gerekiyor. Arkadaşlar iç denetimci için ise hukuk, iktisat, maliye, işletme, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, istatistik, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, matematik, sosyoloji, mimarlık, şehir ve bölge planlama, mühendislik dallarından birinden mezun olmanız gerekiyor. Yine yabancı dil sınavından yetmiş ve üzeri bir puan istiyorlar. Bir de kamuda ya da özel sektörde en az beş yıl denetçi olarak çalışmış olma şartı aranıyor. Arkadaşlar bu Doğu Anadolu Ajansı için inanın araştırma yaptım. iki ya da üç kişi alacaklar. Bakın ben bunu saat gece iki buçukta bitirdim. Sizin için paylaşıyorum. Buradaki benim amacım bir tane bile olsa deniz yıldızını denizin içine atabilmek. Hocam o bir kişi için video mu çekilir? Çekerim. Bir kişi için olsa yine çekerim. Belki de yıllardır bekliyor arkadaşım o alım için. Belki ona tesadüf olur. O bir devlet kapısı aralar. Benim amacım, tek gayem bu. Bilginiz olsun. İnşallah Rabbim gönlünüze göre nasip eder. Hayırlı günler diliyorum.